Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidil murselin seyyidina ve nebiyyina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili dostlar, değerli kardeşlerim, Buhari okumalarımız devam ediyor. Tecrid-i Sarih 476 numaralı hadisten bugün başlıyoruz inşallah. An İbn Abbas radıyallahu anhuma ve kad kâle lehu raculun şehittel huruce ma'a Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle na'am. Levla mekani minhuma şehittuhu yani min sigarihi etel alemellezî inde dari Küseyyir ibn Salt. ثم خطب ثم أتى النساء فوعظهن وذكرهن وأمرهن أن يتصدقن فجعلت المرأة تهوي بيدها إلى حلقها تلقي في ثوب بلال ثم أتى هو وبلال البيت. Okuduğum hadis-i şerifin meali münifi şu şekilde senedi muttasıl ile rivayet olunuyor ki İbn Abbas radıyallahu anhuma'ya birinin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte bayram namazgahına çıkışta hiç bulundun mu demesi üzerine müşarun ileyh şu cevabı vermiştir. Evet bulundum. Ona olan yakınlığım da olmasaydı orada bulunamayacaktım diyor İbn Abbas Hazretleri. Daha tabii ki çocuk. Ravi der ki yaşımın küçüklüğünden dolayı bulunmayacaktım demek istedi. Evet, yine İbn Abbas radıyallahu anhuma der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Küseyyir bin Salt bin Madi Kerib el-Kindi hanesinin hizasındaki sütunun yanına geldi. Sonra orada hutbe irat buyurdu. Efendimiz onlara bir konuşma yaptı. Sonra kadınların bulunduğu tarafa gelip onlara vaaz ve tezkirde bulundu ve sadaka vermelerini ferman buyurdu. Bunun üzerine kadınların her biri elini üzerindeki yüzük vesaire gibi halkalara ya da boynuna uzatıp zinetini Bilal radıyallahu anh'ın eteğine atmaya başladı. Sonra Bilal ile birlikte hane-i saadetlerine teşrif ettiler. Ta meftuh ve mezmum olarak dammeli ve üstünlü olarak rivayet edilmiştir. Birinci takdirde tehvi.
Ve sülasinin ikinci babından, ikinci takdire göre if'al babından tühvi, if'al babından olmuş olur. Her iki surette de mana birdir. Mana değişmiyor. Hanın fethi ve kesri ile halikaha halkanın cemidir. Halkiha rivayeti de vardır ki bu takdirde de boynundaki gerdanlık maksut olmuş olur. Yani o halkalara, o gerdanlıklara yöneldiler kadınlar boyunlarındaki. Bir nüshaya göre ilel beyti, Buhari'nin diğer rivayetinde ila beytihi şeklinde. Yani eve veya evine, kendi evine şeklinde. Bu hurucun bayram namazgahına Medine haricine çıkış olduğu, yani bayram namazına çıkış tabiriyle ifade ediliyor ki, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bayram namazlarını mescidin haricinde, dışarıda, arazide kılıyordu. Oraya da kadınlar, çocuklar, herkesi davet ediyordu. Dolayısıyla Efendimizin bir sünneti olduğunu ifade edebiliriz. Hani namazgah tabiri de vardır. Osmanlı'da da değişik yerlerde namazgah yerleri vardır. Bugün de biz de bulunduğumuz yerde Avrupa'da e, namaz kıldığımız yerin dışında büyükçe bir bazen 1000 kişilik bir düğün salonu tutarak arkadaşlar orada kadınlar, çocuklar, herkes geliyor, namazları, bayram namazlarını orada kılıyoruz inşallah. Bu hurucun bayram namazgahına Medine haricine çıkış olduğu Buhari'nin diğer tarikten Kitabul İdeyn'de yine İbn Abbas radıyallahu anh'dan rivayet ettiği hadiste İnnen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem salla yevmel fıtrı rek'ateyni thümme yusalli lem yusalli kableha ve la ba'daha. Başka elfaz ile buradaki kıssayı rivayet etmesiyle sabittir diyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan bayramını kıldırdı ki iki rekat olarak, yani ne daha önce böyle bir namaz kıldırmıştı ne de sonra diyor. Yani o kadar ne sen sor ne ben söyleyeyim anlamında çok hoş güzel bir namaz kıldırmıştı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hicret-i Seniyye-i Nebeviye'den, Efendimizin Medine hicretinden 3 sene mukaddem, 3 sene önce Beni Haşim ve Beni Muttalip, Haşimoğulları, Muttaliboğulları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte Şibe Ebu Talip'te mahsur iken, Ebu Talip mahallesinde orada mahsur iken, yani kendileriyle efendim sosyal bütün münasebetler, ticari münasebetler, her şey şey yapılmış, kesilmiş. Orada tabiri caizse ölüme mahkum edilmişlerken tevellüt ettiğine göre Yani bu zat tevellüt doğduğuna göre alem ukbaya intikal-i nebevi vuku bulduğu esnada henüz 13 yaşındaymış demektir. İbn Abbas Hazretleri 3 sene öncesinde doğduğuna göre Efendimizin vefatıyla birlikte ruhunun ufkuna yükselmesiyle birlikte 13 yaşında oluyor. Hicretten 5 sene evvel tevellüdün iddia edenler varsa da kavilleri zayıftır. 5 sene önce doğdu diyenler varsa da onların bu sözleri zayıftır. Zira 68. hadiste ve ene yevmeydin kad naheztul ihtilame diyor ki Haccetül Veda'ya taalluk eden bir kıssada henüz nabali olduğunu haber veriyor. <clears throat> Henüz buluğa ermemiştim diyor İbn Abbas Hazretleri Efendimiz veda haccı yaptığı zaman. Kindidir ve ailesi Kureyş'in hulefasındandır. İptidaları Beni Cumah'ın halifleri iken bilahare Abbas radıyallahu anh hulefasından olmuşlardır. Amcaları vefd olarak huzuru Ali Risalet Penahi'ye gelip iman ettikten sonra Yemen'e avdet ve Yemen'e dönüp orada irtidat etmiş oldukları için katledilmişlerdir. Muahharen kendisi ve biraderleri Zübeyt ve Abdurrahman'la birlikte Medine'ye hicret ettiler. Küseyyir Ahd-i Nebevi'de Efendimiz zamanında tevellüd edip doğmuş, epey rivayatı vardır. Pek çok hadis rivayetleri vardır. İptidaları ismi Kalil iken Küseyyir'e tebdil olunmuştur. Daha önce isimleri farklıydı. Daha sonra Küseyyir olarak değişmiş. Tebdil eden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir diyenler varsa da sahih olan kavle göre Ömer radıyallahu anh böyle tesmiye etmiştir. Efendimiz değil de Hazreti Ömer o isim değişikliğini yapmış. Binaenaleyh sahabi mi tabi mi olduğu meşkuktur. Medine-i Münevvere'nin dışında bayram musallasına, bayram namazgahına kerpiçten bir minber bina etmiştir ki burada mevzu bahis olan alem bu olmak gerektir. Hanesi musallanın kıble cihetindeymiş. Buhari'nin diğer bir rivayetinde fecealne yulqine tulqil mer'etu hursaha ve sihabeha, kadınlar ellerinde olanı Bilal'in eteğine atmaya başladılar. Kimi hursunu, kimi de sihabını atmaya başladı. Deniliyor ki bu manayı teyit ediyor. Evet, onlar zinet eşyalarını Hazreti Bilal'e veriyorlar. Efendimiz çünkü kadınlara sadakada bulunmalarını istemişti. Onlara emretmişti. El-Hurs ve altın ve gümüş halkaya denir.
Altın, gümüş halka. Ala kavlin küpenin halkasına yahut nisvan avadanlığında olan bazı küçük halkaya denir. Zinet eşyaları. Es-sihab, nisvan Arap kadınlara mahsus bir nevi kılade zinet eşyasıdır ki sük tabir olunan terkibi tip ile karanfilden ve mahlepten düzerler. Anda cevahire müteallik nesne bulunmaz. Es-sük bir türlü tıp adıdır ki ramikten ittihaz olunur. Ramiki un edip elekten geçirdikten sonra su ile macun edip gereği gibi ovarlar. Badehu daha sonra kaba yapışmamak için bir miktar dühni hayri yağ ile bulayıp bir gece ala halihi terk edikten, o halde bıraktıktan sonra bir miktar meshuk halis misk izafe ve gereği gibi mez ve kurslar düzüp ve 2 gün terk ederler. Sonra o kursları çuvaldız ile delip, evet bu da bir zinet eşyası, delip bir kınnaba tesbih gibi dizip bir sene böylece terk ederler. Atik oldukça raihası etyab olur. Yani bunlar aynı zamanda kokulu böyle zinet eşyası, tesbihe benzeyen beynel etibba ve sükkül misk ile müteareftir. Evet, sükkül misk. Misk yani güzel koku saçan etrafa şeyler tesbih gibi zinet eşyası olarak kullanılıyormuş. Kendine malik olup kendini oyuna kaptırmayacak sinne yaşa gelen çocuğun bayram vesaire meşahid ibadette huzur meşru olduğu bu hadis-i şeriften anlaşılır. Evet, bayram gibi yerlerde çocukların da orada bulunmalarının meşru olduğu anlaşılır diyor. Kezalik buna göre kadınlar bayram namazgahında hazır bulundukları takdirde imamın onlara vaaz ve tezkirde bulunması, bir kısım nasihatlarda bulunması, hatırlatmada bulunması, vaazda bulunması ve sadakayı emretmesi ve bayram namazının sahrada kılınması müstehap olduğu gibi hutbenin namazdan sonra okunması iktiza eder. Evet, Ümmü Atiyen radıyallahu anhum hadislerinde müracaat diyor. Evet, bu bayram meselesi önemli. Hakikaten bayram namazının Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yaptığı gibi geniş bir mekanda kadınların, çocukların, herkesin iştirakiyle olması gayet güzel. Orada çocuklara hediyelerin verilmesi, bu da çok güzel. Ve burada özellikle kadınlar tabii ki belki sadece kadınlar değil, herkesin bir sadakayla coşması da zannediyorum herhalde güzel olur.
Evet, bu ciltteki son hadisimiz 477 numaralı hadis. An İbn Ömer radıyallahu anhuma an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gal İze sta'zenekum nisaukum billeyli ilel mescid fe'zenû lehunne. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin kadınlarınız sizden geceleyin mescide gidip ibadet için izin istediklerinde kendilerine izin veriniz buyurduğunu senedi muttasılla rivayet ediyor. Geceleyin mescide, camiye namaz kılmak için gitmek istediklerinde onlara izin verin buyurmuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Buhari'nin diğer tarikten yine İbn Ömer radıyallahu anhuma rivayetinde billeyli ilel mescid kaydı yoktur. Bu ıtlaka nazaran gece olsun gündüz olsun gerek mescide ve gerek diğer bir yere gitmek istediklerinde kendilerine izin vermek lazım geleceği anlaşılırsa da mutlakın mukayyede hamli lazım gelir kaidesine binaen diledikleri gibi mutlakul inan olamayacakları münfehim olur. Ümmül Müminin Ayşe ve 463. Ümmül Müminin Ümmü Seleme radıyallahu anhüman rivayet ettikleri hadislerden Ahdi Celili Risalette Efendimizin zamanında peygamberliği sırasında gece ile gündüz farkı tasrih edilmeksizin gece gündüz diye bir böyle bir açıktan bir şey ifade olmadan kadınların cemaatlere devam edip geri saflarda durdukları malum olur. Yani Efendimiz zamanında kadınlar camiye namaz için gidiyorlardı, arka saflarda duruyorlardı. 87 ve 220, 209. Ebu Said el-Hudri ve 217. Ümmü Atiye radıyallahu anhum hadisleriyle bunlara benzer diğer ahadis de böyle. Bunları destekleyen hadisler de var diyor. Mahaza bununla birlikte Ümmül Müminin Ayşe radıyallahu anhümanın 242. hadisiyle metne girmeyen lev edraken nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ma ahdesen nisa'u lemena'ahunne kema muni'at nisa'u beni İsrail. Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şimdiki kadınların ihdas ettikleri fart zineti idrak buyurmuş olsaydı, yani süslenme konusundaki onların ifrat derecedeki hallerini bilseydi, Beni İsrail kadınları dışarıya çıkmaktan yahut mescide gitmekten men olundukları gibi bu kadınlar da men buyururdu.
Evet, hadisine nazaran camilere gitmeleri ve çarşı pazarlarda gezinebilmeleri için emnü fitnenin meşrut olduğu da muhakkaktır. Yani fitneye mahal olmaması, fitne zamanı olmaması, böyle bir fitne durumuyla karşı karşıya bulunmadıkları zaman da bu işlerin yapılması muhakkaktır diyor. Kadınların cemaat namazı hakkındaki akvalu fukaha için 242. hadisin haşiyesine müracaat. Bu hadis-i şerifin muktezası kadının velev namaz için olsun çıkabilmesi zevcinin ve velisinin iznine vabeste olmaktır diyor. Evet, bu şekilde bu ciltimizi de bitirmiş olduk inşallah Teala. Sonrasında fihrist geliyor gördüğünüz gibi. Ve sallallahu ala seyyidil murselin ve alel melaiketil mukarrabin ve ala ibadike salihin min ehlis semavati ve ehlil aradin. Rıdvanullahi Teala aleyhim ve aleyna ecmain. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.
Allah razı olsun. Ya.
Allah sizlerden razı olsun. Evet. İnşallah. Peki. Görüşmek üzere diyelim. Buyur. Mehmet Hocam, bir şey mi buyuracaksınız?
Yok yok. Allah sizlerden razı olsun. Teşekkür ederim. Cenab-ı Hak sayenizi meşgul eylesin inşallah.
Amin.
Amin. Amin.
Amin inşallah. Peki, görüşmek üzere diyelim inşallah haftaya.
Oldu. Hadi selamünaleyküm.
Akşamlar, hayırlı akşamlar.
Hayırlı geceler.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.